Beşiktaş Konyaspor. Beşiktaş kendi evinde Konyaspor'u 2-0 yendi. Ali Çamdalı cezalıymış bu maç, Ali Çamdalı benim adam.
Evet.
Sakat mı cezalı mı? Bir de sakatlanmış o.
<laughs> Teknik direktör ha Ali Çamdalı.
Şey hareketi yaptı ya.
<laughs> He.
Bir artistik bir hareket yaptı Arda
Sakatlandı, doğru
He,
o maçta.
söylüyor. Adam sakatlandı.
doğru sakatlandı. He.
Doğru.
Orada sakatlanmış abi.
Orada mı sakatlanmış?
Orada bir evet, o hareketten sonra bir sıkıntı yaşamış. Artık bağlarda bir sorun meydana gelmiş.
Kardeşim herkes Fatih Terim değil ya. O hareketi yapıp da sağa çıkacak.
Aynen öyle yani.
<laughs> Evet.
<laughs>
Enteresan bir hareket denedi ama demek ki idmansızdı.
O zaman Beşiktaş hakkında konuşalım. Bir soru gelmiş. Semih Kılıçsoy hakkında konuşalım diye. Hakkı yeniyor bu çocuğun denmiş. Intruder.
Hakkı bilmiyorum yani.
Nerede yeniyor? Beşiktaş'ta mı yeniyor? Milli takımda mı?
Vallahi bence milli takımda yenmiyor şu an için en azından.
Ben de onun için merak ettim. Hani Intruder ne düşünüyor o konuda?
Peki Beşiktaş'ta yeniyor mu sizce? Bence Beşiktaş'ta da yenmiyor. Ya da ben şunu sormak istiyorum.
Ya ben
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Evet, evet.
Semih kanat oyuncusu mu? Forvet oyuncusu mu? Yoksa ikinci forvet tarzında bir oyuncu mu? Yani ben Semih'in ne oynadığını bilmiyorum çünkü.
ya bence Semih yaş olarak şu an hala tüm teknik direktörleri onu deniyor. Hepsini de yapabilir. Hiçbirini de yapamaz hale inşallah gelmez. Birinde ustalaşır diye düşünüyorum. Ben Semih'ten çok umutluyum.
İşte
Semih'in iyi bir futbolcu olduğunu inanıyorum. Ama bunun zamanla gelişeceğine inanıyorum. Yani Arda Güler sonrası tüm takım taraftarlarında şu oluştu. Ya bizden de bir oyuncu çıksın ve hemen ondan yararlanalım. Ama Arda Güler çok farklı bir örnek. Yani hani
Abi Arda Güler Gençler Birliği yıllarından beri Arda Güler geliyor yani.
evet. Aynen öyle.
Bu çocuk 2 yıldır popüler değil, evet.
Yani onunla işte Beşiktaş'ın Semih'ini, Galatasaray'ın diğer genç oyuncularını kıyaslamak o oyunculara haksızlık oluyor. Semih de bence bunun sıkıntısını yaşadı. Semih'e biraz zaman verip başındaki hoca da genç oyunculara destek veren bir kültürden geliyor Van Bronckhorst. Yedek kaldığında niye yedek kaldığını da anlatmış. İşte geçen bir gazeteci anlatıyordu. Bir kilo problemi olduğunu inanıyormuş Van Bronckhorst.
evet.
İki, bazı yapmak istediklerini anlatıyormuş. Semih onu inatla yapmıyormuş. Yani hani bence Semih'in biraz mentalitesini değiştirip sonuçta teknik direktörün istediğini yapıyorsan oynuyorsun. Yapmıyorsan da hocanın yedeğe koyması çok normal. Semih'in kendi üzerine bir şeyler koyması gereken yıllar diye düşünüyorum. Tabii günümüzde de hiç kimse şey beklemiyor abi maalesef oyunculardan. Hemen gelsin, gol atsın, şampiyon olalım. Ama öyle değil. Yani Semih'in evet yani 2-3 seneye ihtiyacı var istediğimiz noktaya çıkması için.
Kolay değil o işler.
İstediğimiz nokta da bu arada Kenanlar, Arda'ların seviyesi. Hani ben Semih'ten şey beklemiyorum.
Evet evet.
Geçen seneki Yunus Akgün'ün seviyesine çıksın değil yani. Onlardan daha fazla olacak bir oyuncu. Ya da bugün bu seneki Yunus Akgün de değil yani. Bizim karşılaştırdığımız oyuncu Semih'le. Semih Kenan Yıldız olmalı. Gitmeli Inter'de oynamalı. Herkesin beklentisi bu diye düşünüyorum.
Ama mentalini de biraz geliştirmesi lazım. Sadece futbolunu değil. Eğer yani mesela şu milli takımdaki olaylar doğruysa hani alt lige U21'e gönderilmiş mesela.
Evet.
Hemen telefon açmış işte şikayet etmiş. Beni oraya gönderdiler, beni buraya gönderdiler. E herkesin başına geldi. Bu sadece Semih'in başına gelmedi ki o zamanlar.
Yani şeyi hatırlayın abi, Tuncay Şanlılar, Okan Koçlar.
Evet,
Hani Okan Koç şimdi belki çok insanlara şey gelmiyor ama Okan Koç o zaman müthiş oyuncuydu. Yani Quaresma'lı, Cristiano Ronaldo'lu U21 yeniyorduk. Bu adamlar Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Galatasaray'da oynarken U21'de oynuyorlardı.
evet.
Çünkü orada Hasan Şaş vardı. Yani Hasan Şaş'ı kesip ben Tuncay Şanlı'yı milli takımda oynatamam ki. Yani milli takımın Beşiktaşlı taraftarlar şunu unuttu. Milli takım iyinin oynadığı yer. Gelişmesi gereken oyuncunun oynadığı yer değil.
Aynen öyle. Bir senden önce gelenleri de söyleyelim. K-Gamers gelmiş yayına. Hoş geldin. Zaten yazmış da Semih'ten kanat olmaz. Sonra ikinci forvet oynar demiş. Atalay Baba <laughs> Babacan olmasın demiş biri. Hazreti Ali fanı gelmiş. Hoş geldin yayına.
Hoş geldin.
Yunus Akgün daha iyi zaten karşılaştırılamaz yazmış. Yani şu an için iyi.
Ya şu an için iyi evet ama Semih Yunus'un yaşına geldiğinde ne durumda olacak o önemli.
Aynen sonrası
Bence Semih bir defa çok kalın bir oyuncu. Ben kilo problemi de vardır muhtemelen ama kalın bir oyuncu. Yani bilmiyorum, biraz daha incelmesi lazım diye düşünüyorum. İkinci olarak da mevkisinin ne olduğu hala muamma. Tam olarak nerede verim verdiği de tartışılıyor. Çünkü ne Montella bir yer bulabiliyor ne Van Bronckhorst yer bulabiliyor aslında baktığın zaman. Semih'i oynatabileceği bir yer bulamıyorlar. Çünkü hangi mevkide daha yararlı o şu an bilinmiyor. Muamma durumda. Gerçekten muamma durumda.
öyle. K-Gamers da senin dediğini yazmış. Ferdi Kadıoğlu da bir ara olmayacak mı acaba derken sol bek değerini buldu yazmış.
Abi Ferdi 10 numara oynuyordu Hollanda'da. Hatırlarsınız belki sizler. 8 numara 10 numara oynuyordu. Bir anda
Tabii tabii 10 numaraydı Fenerbahçe geldi.
Evet evet.
sağ bek sol bek oldu yani.
Ya ben Semih'in iyi bir belki hani bu işte Darko Kovacevic, Nihat Kahveci ikilisi.
Nihat'ı.
Evet, oranın Nihat'ı olabilir. Nihat da hatırlayın sağ açıktı aslında. Sonradan forvete döndü.
Aynen öyle.
Ya da her ikisini de oynayabiliyordu. Ya Semih biraz bana Nihat'ı hatırlatıyor. O iyi vuruşları da var yine. Semih futbolcu olacaktır. İyi bir futbolcu olacaktır. Eminim yani. Ama biraz bence hepimizin sakin olması lazım Semih noktasında.
Özellikle Beşiktaş.
Beşiktaşlı taraftarların biraz rahat bırakması lazım.
Evet. Evet.
Bir de Beşiktaş'taki o Medya mı diyeyim, bu şey yapanlar var ya, ortalığı gaza getiren, medyada değil yani aslında onlar.
Şeyler, kanaat önderleri.
Kanaat önderleri, mavi tikliler,
Troller yani.
troller, aynen onların,
Evet.
Abi troll troll deyip geçmemek lazım. Hepsi bugün kanallarda canlı yayın çıkıyor.
ya orası öyle.
Tabii tabii.
Dzeko'nun yanına alalım o zaman biz Semih'i demiş. Yani vermezler herhalde.
Bu arada Dzeko gibi bir pivot santraforla falan işte Kovacevic, Nihat ikilisi gibi çok rahat oynayabilir yani.
Oynayabilir. Dünya futbolunda öyle oynayan takım kalmadı ama çift forvet yazmışlar.
Abi, ya çift forvet diye düşünmemek lazım ya. Bunlar
Serbest oyuncu arkada.
ya diziliş gibi düşünmeyin. Yani Montella da baktığında 4-6-0 mı oynuyor, 4-4-2 mi oynuyor belli değil.
Yardımcı forvet.
Kerem'le Arda forvet gibi ama baktığında net bir santraforun var mı? Yok. Bir bakıyorsun Barış orada bitiyor. Bir bakıyorsun Kenan Yıldız bitiyor. Arda içeride, işte Kerem içeride. Yani çok fazla net dizilişlere takılmamak lazım. Biraz daha sisteme bakmak.
Maça geçelim o zaman. 2-0 kazandı. Beşiktaş hakkında değil de Konyaspor diyecektim ben, bu maçta berabere kalsa Sayın Ali Çamdalı'dan özür dileyeceğiz. <laughs> Ama onun da büyük maç şeyi devam ediyor.
Fena top oynadı mı Konyaspor?
Ya oynadı, yine iyi oynadı.
Bence çok kötü değil yani.
Çok kötü değil.
Pozisyonda buldu. Hani Beşiktaş çünkü iyi durumda baktığın zaman kadro olarak da iyi. Hani şu an mevcutta Beşiktaş'ın tek sıkıntısı savunma hattında alternatifsiz olduğu için o da.
Kadro olarak iyi.
Yani işte iki tane bir sağ bek bir sol beki var. Yedeksiz şekilde devam ediyorlar. Ki yokluktan dolayı Rashica 3 hafta önce bek oynadı.
Bek oynadı.
Onun haricinde Konyaspor pozisyonu da yakaladı ki Mert Günok bir tane çok estetik bir kurtarışı var ayağıyla. Enteresan bir kurtarışı var.
O aynen.
Hani Beşiktaş'ın sıkıntısı burada bence en temel bazlı şu Paulista'nın oynamayışından kaynaklanıyor.
Çok güzel.
O çünkü lider bir oyuncu. Defansı da biraz daha toplayan bir oyuncu. Beşiktaş onun yokluğunda eğer bu hafta da olmayacaksa Galatasaray deplasmanda sıkıntı çeker.
Mert de olmayacak.
Asıl sıkıntı kalede. Evet, hem Mert hem Ersin herhalde sakat.
Kalede Mert. Fakat
Yani
Lyon maçında genç kaleci oynatacaklarmış. Ersin yetişir deniyor Galatasaray maçına.
Mert de belki yetişebilir. Tam olarak sakatlığı ne bilmiyorum ama hani bence Galatasaray maçına yetiştirirler Mert'i. O yetişirse oradaki en büyük sıkıntı işte Paulista'nın olmayışı. Galatasaray'da işte Icardi, Osimhen'le çıkarsa Çok rahat kullanır oraya Galatasaray.
Ya Beşiktaş'ta iki aksayan oyuncu vardı. Biri Emirhan, biri de Semih'ti. İşte sen de dediğin gibi stoperdeki eksiklik Beşiktaş'ı etkiledi. Bakalım Gabriel Paulista dönebilir mi Galatasaray maçına? Rashica da sakattı herhalde değil mi bu maçta?
Evet, o da sakat.
Ama herhalde Lyon maçında da çok bir büyük umut yok herhalde değil mi şu an bizim için?
Ya Beşiktaş bence oraya hiç ağırlık vermiyor. Yani hani o nedenden dolayı Beşiktaş'ın derdi bence şu orada.
Aynen.
Lan 6-7 puan alayım ilk 24'e gireyim.
Herhalde öyle olacak. Lyon maçında da
Çöpü de başıma koyayım diyor yani.
Ki Lyon deplasmanına gidiyor.
evet, Lyon'da 5 maçtır yenilmiyormuş bu arada.
Dönüşte Galatasaray deplasmanı var. Ben de Lyon maçına çok asılacağını düşünmüyorum. Çünkü akabinde hemen iki tane maç içeride oynuyor Beşiktaş. Avrupa maçı olarak söylüyorum. Malmö ve Tel Aviv maçları. Bunlara üçer üçer yazar.
Evet.
Bodo Glimt deplasmanı var. Bu biraz muamma. Hani Beşiktaş 6 veya 7 puanla kendini ilk 24'e atabilir belki.
Zor zor. Kolay bir maç değildi ama evet.
Yani
Evet.
onu hedefliyor olabilirler. Bilmiyorum tabii ne düşünüyorlar.
O zaman ekleyeceğiniz bir şey var mı? Oyuncularla ya da Beşiktaş'la ilgili ya da Konya'yla.
Yok. Yok. Konya toparlanıyor. Bence bu hafta olmadı ama bir dahaki haftalarda Ali Çamdalı'ndan sen özür dilersin gibi geliyor.
Büyük ihtimalle öyle görünüyor. O zaman diğer maçımıza geçelim. Fenerbahçe Samsun.